أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة، إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم.
Muhterem seyirciler, Cenab-ı Hak kullarının faydasına olan şeyleri murad etmekte, onlar için daima kolaylık istemektedir. Kullarını sıkıntıya ve meşakkate sokmak istememektedir Cenab-ı Hak. Bu bakımdan onlara gönderdiği emirler hep insanların menfaatine olan şeylerdir. Dünyada ve ahirette onları felaha erdirecek, kurtuluşa ve rahatlığa kavuşturacak şeylerdir. Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor ayet-i kerimede. Estaizu billah, bismillah. Fezkuruni ezkurkum veşkuruli ve la tekfurun. Allahü Teala Hazretleri buyuruyor ki, siz nimetlerimin kıymetini bilin, nimetin sahibi olduğum, ben olduğumu hatırlayın. Onlardan istifade ederken onların benim tarafımdan verildiğini anın, hatırlayın. Beni anın, ben de sizi anayım buyuruyor Cenab-ı Hak. Siz bolluk zamanınızda nimetler içinde yüzerken benden gafil olmayın. Beni anın, beni hatırlayın, benim büyüklüğümü daima yadınızda bulundurun. Ben de sizi hatırlayayım sıkıntılı anlarınızda, çaresiz kaldığınız zamanlarda rahmetimle, merhametimle tecelli ederek sizi her türlü sıkıntı ve meşakkatten kurtarayım buyuruyor Cenab-ı Hak. Sizi anayım. Veşkuruli ve la tekfurun. Siz benim nimetlerime şükredin. Nimetlerimin kıymetini bilin. Onları emrettiğim yerlerde kullanın. Onlardan meşru yolda istifade edin. Nimetin sahibi olduğumu bilin ve küfran-ı nimette bulunmayın. Nankörlük etmeyin. Ve la tekfurun. Benim nimetlerimi inkar etmeyin, nankörlük etmeyin buyuruyor Cenab-ı Hak. O Cenab-ı Hakk'ın ihsanıdır. Şükrederseniz arttırırım buyuruyor. Le in şekertum le ezidennekum. Ve le in kefertum inne azabi leşedid. Eğer şükrederseniz arttırırım buyuruyor Cenab-ı Hak. Eğer küfran-ı nimette bulunur, nankörlük ederseniz azabım çok şiddetlidir buyuruyor Allahü Teala Hazretleri.
Ya eyyühellezîne âmenü ista'înû bis-sabri ve's-salâh innallâhe ma'as-sâbirîn. Bunun bir benzer ayet-i kerime daha önce ayet, bir benzeri olan ayet-i kerime daha önce geçmişti. Vesta'inu bis sabri ve salâ diye. O ayet-i kerime üzerinde biraz durmuştuk. Şimdi de Cenab-ı Hak yine sıkıntılı, meşakkatli, zor ve müşkil işler karşısında, gücünüzün ve takatinizin zorlandığı hadiseler karşısında sabırla ve namazla Allah'tan yardım isteyiniz ey iman edenler. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ey müminler, ey inanan kimseler, imanı tam olan kimseler. İsta'inu bis sabri ve salâ. Sabır ve tahammül gücüyle Allahü Teala'nın, Cenab-ı Zülcelal Hazretleri'nin e, sizi ibadet konusunda, haramlardan sakınma konusunda nefsinize karşı direnerek, sabrederek Allah'tan yardım isteyin ve namaz kılarak yardım isteyin. Bunu müfessirler tefsir ederlerken son derece e, anlamlı bir nükteye işaret etmişlerdir. İnsan namazla nasıl Allah'tan yardım isteyecek? Namazın yardım isteme konusundaki faydası nedir? nedir? Aslında namaz insanı tefekküre, zikri ilahiye, Allah'ın kudret ve azametini düşünmeye sevk eder. Namaz esnasında Kur'an-ı Kerim okunur. Kıraat namazda farzdır. Kur'an-ı Kerim okunurken ayet-i kerimelerin manası düşünülür. Allahü Teala Hazretlerinin kudret ve azameti, kullarına ihsanı, nimetleri tezekkür edilir. İşte bu tezekkür insanı gafletten kurtarır. İnsan gafletten kurtulunca gönlü agah olur. Basiret gözü açılır, düşünce gücü artar insanın. Tefehhus dediğimiz, tefekkür dediğimiz hal ile insanın ruhunda, insanın kalbinde, insanın gönlünde bir uyanıklık meydana gelir. İşte buna agahi diyoruz. Bu uyanıklıkla insanoğlu gafletten kurtulunca hadiseler karşısında bambaşka bir moral gücü, bir manevi kudret kazanır insan. Hadiseler karşısındaki dayanma gücü artar. Allahü Teala'ya olan tevekkülü, itimadı fazlalaşır.
Tevekkül artınca, Allah'a güven duygusu kuvvetlenince insanın kalbindeki, gönlündeki nefsinden gelen korku ve telaş da kaybolur. Bambaşka bir teslimiyet hali insana hakim olur. İnsanoğlu böylelikle Cenab-ı Zülcelal Hazretleri'nin ihsanıyla namaz sayesinde kazandığı manevi güç ile kendisinde bir başka kuvvet, bir başka direnme ve metanet gücü hisseder insan. İşte bunu, bu nükteyi müfessirin-i kiram, e, Kur'an-ı Kerim okuyan kimse namaz esnasında onun manasını da düşünerek Kur'an-ı Kerim'in kendisine gösterdiği yoldan, nasihatlardan istifade ile bir başka metanet ve irade gücü elde etmiş olur buyuruyorlar. Son derece enteresandır. Allahü Teala Hazretleri sıkıntılar esnasında müminlere namaz kılmayı emretmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ve ashab-ı kiram aleyhimur rıdvan ve İslam büyükleri de böyle yapmışlardır. En sıkıntılı hallerinde daima sıkıntıdan kurtulmak için namaza durmuşlar. Namaz sayesinde gönülleri sürur bulmuş, namaz sayesinde üzüntü ve kederlerinden kurtulmuş, halas olmuşlardır. İşte Allah'ın böyle uyanık kulları Allah yolunda gerektiği zaman canlarını feda ederler. Hayatlarını, hayatın üstünde insan hayatının daha fevkinde olan çok kıymetli bir takım değerler vardır. İnsan o değerler uğruna gerekirse malını ve gerekirse canını feda edebilir. İnsan için öyle durumlar söz konusu olur ki yaşamanın kıymeti kalmaz. İnsan o zaman imanını, iffet ve namusunu kurtarmak için bazen insan hayatını feda etmek, çok kıymetli varlıklarını ortaya koymak zorunda kalabilir. İnsan için işte böyle vatan gibi, din gibi, iman gibi çok kıymetli olan varlıkların muhafazası ve müdafası bakımından gerekirse insanoğlu nefsini ve canını feda etmek durumunda kalırsa onu feda eder. İşte onu feda edenler öyle bir ölümsüzlüğe kavuşurlar ki onlar, biz onları öldü zannederiz ama onlar ölü değildirler. Ayet-i kerimede işte bu, bu husus bildiriliyor. Cenab-ı Hak buyuruyor ki Estaizu billah, bismillah. Ve la tekulu limen yuktelu fi sebilillahi emvat. Allah yolunda öldürülenlere siz ölüler demeyiniz buyuruyor Cenab-ı Hak. Allah yolunda öldürülenler ölü değildir. Bel ahya'un velakin la teş'urun. Onlar diridirler ama siz anlayamıyorsunuz buyuruyor Cenab-ı Hak. Sizin dünya gözünüz onların berzah alemindeki hayatından haberdar değildir.
Onları siz öldüler, sizi terk etti gittiler zannediyorsunuz. Fakat onların ruhları, onların canları bir başka hayat ile hayatiyetine, canlılığına devam etmektedir buyuruyor Cenab-ı Hak. Onlar o kadar mes'ud, o kadar mutlu bir hayat içindedirler ki bel ahyâun inde rabbihim yurzakun. Allah katında onlar öyle bir rızka, öyle bir nimete kavuşmuşlardır ki o dirilik dünya diriliğinden son derece farklı bir diriliktir buyuruyor Cenab-ı Hak. Son derece farklı bir hayat yaşıyorlar. Bu yaşadıkları hayat onlar için e, sizin anlayamayacağınız, sizin fark edemeyeceğiniz bir hayattır buyuruyor. Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri işte e, iman ile, teslimiyetle Allah yolunda gösterilen fedakarlıklar neticesinde insanlara böyle büyük nimetler ve imkanlar ihsan etmektedir. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri onları nimetleriyle merzuk etmekte. Onlar o şehadet mertebesine eren bizim ecdadımızın teşne olduğu, seve seve canlarını verdikleri o makama erebilmek için her türlü fedakarlığı göze aldıkları o büyük mertebeye ermek müminler için en erişilmesi mutlu ve mesut hadise olarak telakki edilmiştir. İşte bu sayede destanlar yazılmış, kahramanlıklar ortaya konmuş. Bu sayede bu cesaret ve şecaatla vatan ve millet her türlü felaketten kurtulmuştur aziz müminler.
Sayın seyirciler, Cenab-ı Hak zaman zaman insanlara çeşitli ikaz ve uyarılarda bulunmaktadır. Bolluklar içinde bazen darlık ve sıkıntılar olabilmekte. Bir ferahlığın arkasından, bir bolluğun ardından bir kıtlık gelebilmektedir. Bütün bunların her biri bir hikmete mebnidir. Cenab-ı Hakk'ın kullarına bir imtihanıdır. Onların sabır ve teslimiyetlerini ortaya çıkarmak ve onları gerçek şahsiyetleriyle izhar etmek içindir. Cenab-ı Hak kullarını zaman zaman imtihan ediyor. Ayet-i kerimede bu husus şöyle buyruluyor. Estaizu billah, bismillah. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Ayet-i kerimede Allahü Teala Hazretleri buyuruyor ki, sizi korku, açlık, mal ve candan, ürünlerden, meyvelerden, sebzelerden bir kısım eksiklik ile Zaman zaman imtihan ederiz. Sizi imtihan ederiz buyuruyor Cenab-ı Hak. Ve lenebluvennekum. Andolsun ki sizi sınarız. Sizin gerçek şahsiyetinizi ortaya koyarız. Allah-u Teala için imtihan kulların birbirini imtihanı gibi değil. İnsanlar birbirini sınamak, birbirinin kanaat ve bilgisini öğrenmek maksadıyla sual sorarlar, soru sorarlar ve onun neticesinde aldıkları cevaba göre şahsı değerlendirirler. Öğretmen öğrencisine, hoca talebesine sual sorar, imtihan eder, onun derse hazırlık derecesini tespit etmek için. İmtihan bu manadadır. Ama Allahü Teala'nın imtihanı öyle değil. Cenab-ı Hak kullarını zaten biliyor, tanıyor. Kullarının gizli olan, Allah tarafından haşa bilinmeyen hiçbir tarafı yok ki Cenab-ı Hak onları tanımak için imtihan etsin. Allahü Teala kulu bizatihi kendisine şahit tutmak için, kendisini kendisine göstermek için amellerinden dolayı müstahak olduğu neticeye, layık olduğu sonucu, sonuca ne şekilde geldiğini bizzat ona göstermek için onu imtihan ediyor Cenab-ı Hak. Yani Allahü Teala'nın imtihanını bu şekilde anlamak lazım. Allah kulunu bilmiyor mu diye insanın aklına haşa bir şey gelebilir. Elbette ki biliyor Cenab-ı Hak kulunu. Tanıyor ve onun bütün künhünü, mahiyetini, iç dünyasını da biliyor Cenab-ı Hak. Bu bakımdan Allah'ın imtihanı kulun gerçek şahsiyetini ve değerini ortaya çıkarmak içindir. Kula göstermek, insana bizzat kendisine göstermek içindir Cenab-ı Hakk'ın imtihanı. İşte Cenab-ı Hak buyuruyor ki وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ, andolsun ki biz sizi sınarız, imtihan ederiz. Sizin gerçek durumunuzu ortaya çıkarırız. بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ, biraz korku veririz buyuruyor Cenab-ı Hak. Çok korkutursa Allahü Teala Hazretleri insanların tahammül gücü yetmeyebilir. Dayanamaz insan. Çok şiddetli bir korkuya tahammül edemez. İnsanın dayanacağı kadarını Cenab-ı Hak kullarına rahmeten ve re'feten, onlara acıyarak, lütfederek bir kısım gösteriyor ve ona dayanma gücü de ihsan ediyor aslında Cenab-ı Hak. Bir şey minel havfi, bir korku veririz buyuruyor. Savaş korkusu, deprem korkusu, herhangi bir felaket ve afetle gelen bir korku, bir sel afatı karşısında bir anda yüreğimiz çarpar, korkarız. Suların, azgın sellerin arasında kaybolup gideceğimiz korkusuna kapılabiliriz. Allah korusun. Yangın korkusu olabilir, cayır cayır yanacağımız korkusu içerisinde paniğe kapılabiliriz. İşte bu gibi şeylerle Cenab-ı Hak sizi imtihan ederiz buyuruyor. Sizin teslimiyetinizi, sizin hadiseler karşısınızda, karşısındaki metanetinizi, dayanıklılığınızı ortaya koyup çıkarırız buyuruyor Cenab-ı Hak. Vel cu'i, açlık veririz icabında.
Kıtlık olur, sizin için zaruri ihtiyaç maddelerini karşılama imkanı bile bulunmayabilir. Nitekim dünyanın çeşitli yerlerinde bugün medyadan, gazetelerden okuyup öğreniyoruz, yayın organlarından, iletişim araçlarından duyuyoruz, öğreniyoruz. Dünyanın çok yerlerinde uzun süre devam eden kuraklık ve susuzluk neticesinde büyük bir kıtlık ve açlık hüküm sürmekte. İnsanlar adeta bir deri bir kemik haline gelmekte. İnsanlar acınacak durumlara düşmekteler. İşte bu Allah'ın bir imtihanıdır. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri nimetlerini istediği anda kullarından kesebilir. Nankörlük eden kullarına ikaz olmak üzere Cenab-ı Hak çeşitli vesilelerle ihtarda bulunabilir. Allah'ın neyi niçin gönderdiğini insanlar kesin olarak bilemezler. Onun için kesin hüküm vermek, şunun başına gelen şundan dolayı olmuştur demek, ilmi ilahiye müdahale olur. Bu bakımdan böyle değerlendirmelerden kaçınmak lazım ama insan kendi hesabına ders çıkarmak için benim şu hatamdan, şu isyanımdan, şu kusurumdan dolayı başıma bu bela gelmiş olabilir diye insan düşünüp kendisine çeki düzen verirse, bütün bu hadiselerden ibret alırsa kendisi için bir ders olur bu elbette ki. Ve naksin minel emvali ve naksin minel emvali. Mal noksanlığı olabilir. Bir malı çalınabilir insanın, bir şeyi kaybolabilir, herhangi bir zarara uğrayabilir. Yıldırım isabet eder, evinin bir kısmı yanar, Allah korusun. Çeşitli vesilelerle malına mülküne bir zarar gelebilir insan. Vel enfusi, ve insan nefsine bir zarar gelebilir. Hastalık olabilir. Ölüm olabilir. Çoluk çocuğuna bir zarar gelebilir. Vel enfusi, malına mülküne geldiği gibi çoluk çocuğuna bir zarar gelebilir. Hepsi bunların insan için mukadderdir, mümkündür. Ve semerat, ve elde edilen mahsul ve ürünlere bir zarar gelir. Öyle adamın muazzam bir bahçesi vardır, bağı vardır. Bağındaki üzümleri, meyveleri dermenin, onları toplamanın ve toplayıp da elde edeceği kazancın hayaliyle adam uğraşır, meşgul olur, zihnini meşgul eder. Sabahleyin sabaha karşı gelen bir samyeli bir anda bütün meyveyi, bütün mahsulü mahvedebilir. E, bu durum karşısında insanın yapacağı bir şey olmaz. Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri'nin takdir ettiği, ihsan ettiği kadarına insan ancak kavuşacaktır. Ve beşşiris sabirin, işte bu olaylar karşısında, bu sıkıntılar, bu imtihan ve musibetler karşısında insan eğer sabır gösterir, Allah'ın bu takdirine boyun eğer de elinde olmayan bu hadiseler dolayısıyla Büyük bir maneviyat bozukluğuna düçar olmayıp aklını başına toplar da metanetle hareket edebilirse, buna teslimiyet gösterir. Ya Rabbi sen bana dayanma gücü ihsan et diyerek Allah'a dayanır ve itimat ederse, tevekkül gösterirse insanoğlu, onlar için Cenab-ı Hak onlara müjdele buyuruyor. Onlara bu sabırlarının çok büyük mükafatını göreceklerini onlara haber ver. İnnemâ yuvaffes sâbirûne ecrahum biğayri hisab buyurulmuş bir başka ayet-i kerimede. Sabredenlere ecirleri, mükafatları hesapsız olarak verilecektir. Ne büyük müjdedir değil mi? Sabredenler hakikaten müjdeye layıktırlar. Onlar imanlarında sabit, imanlarında sağlam, teslimiyetleri bütün insanlardır. İşte bunun mükafatını da mutlaka göreceklerdir. O sabredenlerin nasıl kimseler olduğunu Cenab-ı Hak biraz daha açarak buyuruyor ki ellezine, o sabredenler öyle kimselerdir ki اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ, onların başına bir bela, bir musibet geldiği zaman, bir sıkıntıya düştükleri zaman, bir ölümle karşılaştıkları zaman, maddi veya manevi bir zarara uğradıkları zaman, onlar o maddi zarar karşısında kalu derler ki inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Biz Allah içiniz. Allah'a kul olmak için yaratıldık, dünyaya geldik. Allah'ın lütuf ve ihsanıyla bu dünyada varız. Allah için varız. Allah emrine saygı göstermek, itaat etmek, Allah'a kul olmak maksadıyla, gayesiyle bu dünyada varız. Ve bu dünyada yaptıklarımızın hesabını görmek için bir gün Allah'ın huzuruna döneceğiz. Ve inna ileyhi raciun. Biz mutlaka onun huzuruna döneceğiz. Onun huzuruna varacak, ona kavuşacağız, onun huzurunda bulunacağız, ona hesap vereceğiz. Diğer derler diyor Cenab-ı Hak bu sabredenler. Sabrın demek ki manevi dayanağı, mesnedi bu. Bu iman ve bu teslimiyet. Buna İslamiyet'te istirca deniliyor. Yani isterca'l kavmu, cemaat Allahü Teala'nın emrine rucu etti, Allah'a sığındı manasında. İnna lillah, bir cena ölüm haberi duyduğumuz zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bize inna lillahi ve inna ileyhi raciun bu ayeti kerimeyi okumayı telkin etmişlerdir. Müslüman bunu okur ve manasını da düşünür. Biz Allah içiniz zaten. Bu dünyadaki varlığımız fanidir, gelip geçicidir. Allahü Teala'nın huzuruna varacağız. Bir gün aynı akıbet bizim için de söz konusu olacak diye düşünür. Böylelikle maneviyatı bozulmaktan, teslimiyeti zedelenmekten kurtulmuş olur müminin, Müslümanın.
Ulaike aleyhim salavatun min rabbihim ve rahmetun ve ulaike humul muhtedun. Onların üzerine Allah'ın mağfireti, Allah'ın rahmeti, bağışlaması onlar üzerinedir işte. Onlar insanlık icabı, kulluk gereği bir hata işlemişlerse Allah onların hatalarını bağışlayacaktır. Kusurlarını affedecektir. Onlara mağfiretiyle tecelli edecektir Cenab-ı Hak. Ve onun Allah'ın rahmeti onlar üzerine olacaktır. Allah onlara merhametiyle tecelli edecektir. Onlara acıyacaktır. Onları Cenab-ı Hak işledikleri hatalarından dolayı Cenab-ı Hak onları şiddetle muahaze etmeyecek. Onlara bir af ve tevbe kapısı açık bırakacaktır Cenab-ı Hak. Ve ulaike humul muhtedun. Onlar imanla, teslimiyetle hareket ettikleri için hidayeti bulmuş kimselerdir. Allah'ın rızasına ermiş kimselerdir. Rızayı Hakk'a götüren yolda bulunan kimselerdir onlar. Hidayet yolundadırlar. Onlar ihtida etmiş, Allah'ın razı olduğu istikamete yönelmiş kimselerdir buyuruyor Cenab-ı Hak. Bu sabreden kimseler hakikaten bahtiyar insanlardır. Allah'ın sevgili kullarıdır onlar. Onların bu özellikleri fevkalade önemli bir özelliktir.